Öncelikle kupayı farklı değerlendirmek lazım. Lig uzun bir maraton, inişlerimiz oluyor, çıkışlarımız oluyor, galibiyetler geliyor, istemediğimiz mağlubiyetlerin geldiği dönemler olabiliyor ama kupa maçları tek maçtan oluşan ve eliminasyon şeklinde devam ettiği için her maçın ayrı ayrı değerlendirilmesi gereken ve sonunda da çok büyük bir ödül olan bir organizasyon. Bizim de amacımız tabii ki öncelikle Tofaş'ı geçip Şanlıurfa'da yapılacak Final Four'larda yerimizi alabilmek. En büyük avantajımız tabii ki bu yolda kendi evimizde, kendi seyircimizin önünde oynayacak olmamız. Onlardan her maç çok büyük bir enerji ve destek alıyoruz. Eminim ki bu maçta da aynı desteği bize sağlayacaklardır ki gerçekten çok ihtiyacımız var. Özellikle böylesi bir maçta onlardan gelecek destek bizim için çok değerli olacak. Rakibimiz çok zorlu ve güçlü bir rakip. Hem Avrupa'da hem ligimizde averajla 3. sıradalar. İkinci sırayı da Beşiktaş'la beraber paylaşıyorlar diyebiliriz. Bulundukları konum zaten ne kadar kuvvetli bir rakip olduğunu gösteriyor. O yüzden seyirciye büyük iş düşüyor. Onlardan alacağımız enerji ve sahaya yansıtacağımız agresifle bu turu geçip Şanlıurfa'da yerimizi almak istiyoruz.
İyi bir momentum da yakaladık. Onunla devam etmeye çalışacağız. Çok iyi gidiyor. Zaten 3-4 haftadır da zorlu maçlar da olsa, çok rahat geçirdiğimiz maç da olsa bir stabil bir duruş koymaya çalıştık. Bunu böyle devam ettirmeyi düşünüyoruz. Kazandıkça da tabii ki takımın motivasyonu da daha çok artıyor. O yüzden bu hazırlıklarımızla inşallah çok güzel bir kupayı bizi bekliyor diye düşünüyorum. Sert geçeceğini düşünüyorum maçın. Tofaş da bir önceki maçta bize galip gelemedi. Onlar da değişik bir motivasyonla gelecektir. Bir de kupa olmasından dolayı normal sezona göre daha sert, daha canlı bir maç olacağını düşünüyorum.
Çeyrek final maçına çıkıyoruz. Kulüp tarihimiz için de çok önemli bir maç ve bunu taraftarımız önünde galibiyetle süslemek istiyoruz açıkçası. Çok iyi hazırlandık. Umarım ki çarşamba günü maçtan sonra da galibiyetle hep birlikte burada kutluyor oluruz. Tofaş da çok iddialı ve formda bir takım. Biz de evimizde çok güçlüyüz. Evimizde çok iyi maçlar çıkartıyoruz. İki iddialı takımın güzel bir karşılaşması olacak diyelim. Umarım ki tekrardan kazanan taraf biz oluruz bu karşılaşmada. Bence her şeyden önce çok güzel bir mücadele bekliyor. Son topa kadar her zaman savaştığımız gibi tekrardan savaşacak bir takım bekliyor. Ve bence tekrar söylüyorum, fikrim olarak büyük bir mutluluk bekliyor olacak. Çünkü yarı finale Final Four adımızı yazdırmak istiyoruz ve bunu gerçekten çok istiyoruz. Ekip olarak, oyuncu grubu olarak çok istiyoruz.